Saza biz seni keleşlerle karşılamadık. Ne Neden kardeş? Sizin düşmanlarız çok. Bir gelen neden olursa yegenlerim karşılasın deyin Abdüley nerede? Çöpe baktınız mı? Saza buraya girdiğini gördüm. Yoğunmuş görmüşsün. Seninle bir derdim yok. Abdüley'i verirsen. Diye etki vermeyik. İşte o zaman çok derdimiz var. Sen sen ol... benim hasım olma. Bu saatten sonra kısım olmayacağımıza göre... ...hasım olalım. Sen bu camiye girdin ya... ...bir de çıkışı var. Kapıdaki musalla taşını unutma. He, ben çocuktum. Yatacak yerimiz yoktu. Kar, Gidip kasırhanada uyuyayım. Yaz geldi, bahar geldi gideyim. Musalla taşında uyuyayım. Yatacak bir yerin daha kalmış. O da toprağın altı. Memati iyi kürek sallar toprak atar. Memati, güçten düşme gel elmayı. Gözüğün ferne de iyi geldi ya. Zaza sordun ya beni seveyim misin diye. Aha yine sorayım. Ben sevdim misin? Bundan sonra seni çok seveceğim.